Ve güvenli liman altın bugün de rekor kırdı. Gram fiyatı 5000'e dayandı efendim. Uzmanlar yatırımcıları bu tarihe dikkat diyerek uyarıyor.
Altın rekor üstüne rekor kırıyor. Dün altın fiyatları 4850 civarındayken 5000'e yaklaştı. Çok fazla rağbet görüyoruz.
İnsanlar tedirgin, bozduran da var, bekleyenler de var. Şu anlık garanti olsun diye bozdurduk.
Neler bakıyorsunuz bugün?
Seyrediyoruz sadece.
<laughs> Ne durumda altın fiyatları?
Yüksek tabii, çok yüksek. Kızım hatta diyor gerçek mi bunlar?
Keşke düşse. Düğün zamanları hediye alınıyor mecburiyetten ama çok zorlanılıyor.
Altınlarınızı bozdurdunuz mu, şimdi yükselişe geçti?
Yok ki bozduruyor. <laughs>
Altın fiyatları yine zirveyi gördü. Öyle ki dün 4850 lira olan gram altın bugün 4890 liradan açılış yaptı. Saatlerimiz şu anda 16'yı gösterirken gram altının fiyatı 4921 liraya kadar yükselmiş durumda. Tabi çeyrek altında var. Çeyrek altın almak isteyenler de 7915 liradan çeyrek alıcısını buluyor.
Ben mecburiyetten bozdum çünkü aidat ödememiz lazım. Zaten altın yüksek, baya baya bir yüksek. Ben 5000 liraya çeyrek aldım. Şimdi 7000 küsür.
Şu an satmayı düşünmüyorum. Belli bir hedeflerim var. Ellerimizde telefon, piyasayı takip etmek zorundayız.
5 bin 10 bin olacak diyorlar. Bozdurulur mu zamanla? En güzel yatırım aracı.
Peki altını güvenli liman olarak görüp yatırımını altın üzerinden yapanlar şimdi nasıl bir yol izlemeli?
Başka bir yatırım düşünmüyorsa evdir, arabadır, altın bence hiçbir zaman bozulmaz. Kasım ayı sonuna kadar bu yükseliş devam edeceğe benziyor.
Riskli mi?
Küçük yatırımcılar için çok fark etmeyebilir ama büyük yatırımcılar için riskli olabilir.
Almaya devam etsinler. Altın zaten çıktığı zaman düştüğü görülmemiş. Satma zamanı değil.
Birçok da satan var aslında.
İşte onlar panik yapıyor. Çıktı diye satıyorlar. Daha da çıkmaya devam eder yani.
Şu anda bozdurmam yükseliyor zaten. Değerleniyor günden güne.
Bozdurmak için zamanı diye düşünüyorum ama yükseliyor devamlı.